Ne yaptın anneciğim?
Nihayet uyudu. Emektar.
Buyurun hanımım.
Mine uyudu ama yine de gözün üstünde olsun. Uyanıp seslenir falan hemen yanına gidelim.
Tamam hanım.
Sakinleştim biraz.
Psikoloğun dediğini yaptım. Annesinin öldüğünü söyledim. İnanmadı bana. Annem Bolu'da evde beni bekliyor dedi. Başka bir şey demedi.
Bolu mu?
Ne yapacağız Çetin?
Bilmiyorum ki anne.
Psikoloğun dediğini yapalım Çetin. Gerekirse Bolu'ya götürelim. Kendi gözleriyle görsün annesinin orada olmadığını, annesinin öldüğüne, bir daha dönmeyeceğine inanması lazım.
Haklısın anne. Gerekiyorsa gideriz.
Biz de onunla gideriz, yanında oluruz. O zaman sen Bolu'daki evi bir araştır. Halil abine adresi sor. Adres şimdiden elimizde olsun.
Tamam anne. Ben birkaç görüşme yapayım o zaman.
Ah benim bahtsız yavrularım. Halil.
Bolu'daki evi araştırdım anneciğim.
Ha.
Pakize ablamlar taşındıktan sonra ev sahibi evi tekrar kiraya vermemiş. Boş duruyor yani.
Peki eşyalar?
Onlar da duruyor.
Çok şükür.
Gitmek isterseniz götüreyim sizi.
Olabilir ama önce Yasemin'e sormalıyız. Yani ondan izin almadan gidersek bana çok kızar.
Doğru söylüyorsun anneciğim. Konuşuruz onunla da. Hadi anneciğim yine uyumuşken sen de biraz dinlen. Yoruldum bugün.
Benim gözüme uyku girer mi Çetin? Evlatlarım bu haldeyken.
Ben nasıl böyle bir şey yaptım? Ne yapacağım ben şimdi?
Tamam. Tamam geçti artık. Kendine yüklenme bu kadar. Bizim de bundan sonra önümüze bakmamız lazım. Mine için.
Münevver Hanım arıyor. Mine'ye mi bir şey oldu acaba?
Aç.
Alo? Mine'ye mi bir şey oldu? Mine iyi mi?
Ee, Mine çok iyi. Sakinleşti ve uyudu. Yalnız uyumadan önce annesinin öldüğüne inanmadığını söyledi. Annem Bolu'daki evde beni bekliyor dedi.
Bolu'da mı? Eski evimizde mi?
Evet, oraya gitmek istiyor. Ben de düşündüm ki hep beraber oraya gideriz. Hani Mine kendi gözleriyle annesinin orada olmadığını görünce onun öldüğüne ikna olur.
Hayır, asla, asla olamaz böyle bir şey. Annem orada saldırıya uğradı, orada komaya girdi. Ya Tahsin hala oraya gidebilir, gitmese bile adamlarını gönderebilir.
Ama çok zaman önce oldu bu. E, Mine'ye çok iyi gelecek. Psikolog da aynı şeyi düşünüyor. E, biz de dikkatli oluruz.
Münevver Hanım, olmaz diyorum size, olmaz. Ya Halil amca öldürülecekti. Hastaneye bir adam soktular. Sonra annemin başına gelenler. Ben kardeşimi de kaybetmek istemiyorum.
Peki, peki Yasemin. Sen nasıl istersen öyle olsun. Ben zaten sana sormadan hareket etmek istemedim.
Ne diyor anne?
Kardeşini tehlikeye atmak istemiyor. Tahsin'in Bolu'daki evi bildiğini söylüyor.
Bir yandan da haklı tabii. Tahsin'in yaptıklarından sonra.
Ah, biz bunu Mine'ye nasıl anlatacağız? Nasıl? Of.
Ha yok ya. Bolu'ya gidecekmişiz. Ya benim aklım almıyor, gerçekten almıyor. Annemin saldırıya uğradığı evde bizim ne işimiz var?
Yani neden gitmek istemişler ki Bolu'ya?
Mine annemin orada olduğunu düşünüyormuş. Hadi tamam Mine küçük anlarım. Sen kocaman kadınsın.
E tamam işte bak sen de diyorsun Mine öyle istemiştir diye. Onlar da düşünememişlerdir.
Hayır Burak. Senin bu konuda zaten konuşmaya hiç hakkın yok. Annemin yerini söyleyerek annemin ölümüne sebep olanlardan biri de sensin. Senin yaptıklarını unutmadım, tamam mı?
Şimdi kalkmışsın benim evimde o kadını savunuyorsun.
Yasemin tamam yapma artık ama.
Yapma deme bana. Yeter. Seni de Münevver Hanım'da görmek istemiyorum ben. Çık git evimden.
Benim hiçbir yere gitmeye niyetim yok Yasemin. Sen bu haldeyken ben burada duracağım.
Öyle mi?
Öyle.
Ben giderim o zaman.
Sen nereye gideceksin ya? Sen de hiçbir yere gidemezsin.
Senin olmadığın bir yere gideceğim Burak. Hiçbirinizin olmadığı bir yere gideceğim. Bırak.